Efendim Yolcu Yollarda programından herkese gönüller dolusu sevgiler, saygılar ve yine Gerger ilçemizin Geçitli köyündeyiz efendim. Her gün böyle farklı bir programda merhaba şeklimiz oluyordu. Atın üzerinde, tabii atın üzerinde merhaba dedik sizlere. İstersen böyle bir Veli Efendi'ye doğru yol alayım.
Bravo hocam, attan çok iyi anlıyorsunuz. Evet, anlarım. Çocukluğum at üzerinde geçti.
Atıyor.
En azgın hayvanı kuzuya çeviririm.
Bu ata binebilir misiniz?
Uyuz bir hayvana benziyor ama binelim bakalım.
At oynak beyni kaçırdı.
At bizi kaçıracak neredeyse.
Kaçıracaktı ya, hızlıdır biraz. Yani bir iş yapmamıştır, rahattadır onun içindir.
İstirahatte demek ki çalışmak istiyor at.
Yani çalışmak istiyor ha.
Sen ne zamandır bilmiyorsun herhalde.
Çok da bilmemişim.
Senin suçun benimle alakalı değil.
<laughs> Tabii benim suçum ya.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Geçitli köyünden Salih Acar.
Geçitli köyünde.
Geçitli Salih Acar.
Ya şimdi bu Geçitli köyünü bize çok anlattılar, çok övdüler.
He.
Dediler buranın bir tarihi var ki soruma gitsin.
Tarih var, çok tarih var.
Nedir bu Geçitli köyü?
Dama çık görersin, etrafın manzarasını görersin. Dama çık gör.
Dama mı çıkalım?
Da tabii.
Dama çıkma iz olur, emmoğlu emmoğlu diyor.
Her şey ha ha. Dama çıkar oradan konuşalım.
Ama iz olur.
Olsun.
Olsun mu? Efendim tabii ki biz dama çıkacağız. Dama çıkmadan önce burada bir halam. Gel bakalım gel sevgili Veysel, ne yapıyor burada halam? Kolay gelsin. Halacığım ne yapıyorsun sen böyle?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun sen şimdi burada?
Bu susamdır. Şimdi Türkçeyi susamı dövdü.
Ezone tiya binderi ma. <laughs>
Dur diye tercüme et tercüme.
Gel tercüman gelsin.
Ha söyle.
Şimdi halam ne yapıyor burada?
Bu samandır.
Dur kendi anlatsın, yok.
Ha ne var? Bak bu susamdır.
Vay kuncuk mı? Bu susan.
Dövdürüp yiyoruz.
Eh.
He. Ee, bekmezle yiyoruz.
Bekmez de iyi.
He. İstanbul'a çayla.
Çay da iyi. Çay da iyi.
Şimdi siz bunu ezeceksiniz.
Hı.
Normalde susamın, bildiğimiz susam bu.
Evet.
Buraya koyup dövüyoruz.
Evet. Bunu önce ateşte kavuruyorlar.
He.
Tuzluyorlar. Ondan sonra getirip böyle dövdürüp daha iyi şekline geliyor. Ondan sonra yiyorlar.
Ha, dövülmüş hali yeniliyor mu bunun?
Evet, dövmüş hali her türlü yemekte yeniliyor yani. Kahvaltıda çok güzel.
Hayır, bir şey, başka bir şey ekleniyor mu buna?
Hayır hayır, hiçbir şey eklenmiyor. Sadece böyle dövülüp e, yeniliyor.
Peki kolay gelsin halacığım.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Evet, dama gel dedin, geldik dama.
Geldik ama size eski köyümüz orası.
Neresi?
Görüyor musun? Ada.
Şu ada eski.
He bak hepsi şeydir. Bildiğin yere işte köy yeri.
Taşlar, duvar.
Duvar, taşlar görmüyor musun?
Kalek, kalek.
Gözüne görünüyor mu? Baksana duvarlar görünüyor ya. Duvar işte yapılı.
Yani yıkılmış ya.
Yıkılmış ha, baraj geldiğin zaman işte.
Şimdi sen öyle bir anlattın ki neredeyse hastaneyi de görmüyor musun diyeceksin orada.
<laughs> Vallahi ya kocaman köyü görmüyorsun ya.
<laughs>
Ben sana anlatayım ya.
Şimdi kocaman köy ora mı?
Bak, bak duvarlar hep görünüyor ya.
Evet.
Şimdi Fırat o taraftan geçiyordu. İleriden kuzeyden, şöyle güneyde. Ha buraya hepsi sulu, sulu tarlaydı böyle. Bağ, bahçe her şey.
Şuradan su akıyor, dere.
Bak buradan su gidiyor dereden.
Buradan da geliyor zaten gereken
Buradan o burnu var ya ileride ha. Oraya kadar bizim su gidiyordu. Hep bu arazi ortada hep ara, düz araziydi. Pamuk, mısırı, her şeyi ekiyorduk. Hiç yani kurbete ihtiyacımız yoktu.
Şimdi ne oldu?
E şimdi su altından kaldı, baraj bağladı.
Buralar gitti.
Herkes işte her birbirine bir yere gitti. Kimi İstanbul'a, kimi İzmir'e, kimi Adana'ya. Adana'ya göç etti gittiler. Ben buradan kaldım.
Sen neden gitmedin amcacığım?
Ben burayı sevdim.
Burayı sevdin.
Ha burayı sevdim.
Peki e, köy normalde kaç haneydi burası?
seksen haneydi bizimki. Eski köy ha.
Evet.
He. Hep dağıldık, hep bir aileydi yani. Bir aile. Yabancı yoktu.
Akraba, hep akrabaydı.
Akraba akraba.
Daha sonra sizler bu tarafa göç ettiniz.
Biz, ha, biz buraya geldik, buraya yerleşmeye yaptık.
Ne zamandan beri peki?
doksan iki doksan üç arasında.
doksan ikiye kadar karşı görünen adanın üzerindeydi köyünüz.
Ha, üzerindeydi.
Barajın gelmesiyle oradan bu tarafa geldiniz.
Ha, gelmesiyle tarafa geldik, buraya işte buraya döndük, yapıldık. Diğerler gitti.
Şimdi Yusuf abi bizim yani bu Geçitli köyü
Ha.
Evet.
yani e, Gerger'in bütün ihtiyacı buradan gidiyordu. Meyve olarak, sebze olarak. Yani dört tane değirmen fabrikası şey vardı. Un fabrikası. Bir tane de cercer fabrikası vardı.
Suyuna çalışıyordu yani.
Fabrika.
Tabii.
E, yani evet.
Zır zır pamuk yani kütlü pamuk şey yapıyordu.
E, pamuk fabrikası. Ondan sonra e, tabii eski zamanda biz de yetiştik.
Suyuna çeviriyordu.
Ağalıktı bura. Asıl ağamızın ismi de Sadık Ağa. Adıyaman'da şu anda oturuyorlar. Rahmetli oldu.
Bak iki derman daha görünüyor ha.
Yani şu Gerger'in yani köylerin içinde en meşhur köy burasıydı. Su olarak, tarla sulu desen, her türlü yani manevi olarak her şey de iyiydi gayet.
Peki Geçitli ismi nereden geliyor?
Geçitli kılıktı.
Eski adı Kılık'tı. Buradan yani geçitten buradan kaymaya geçiyordu.
Geçit çok gidiyordu.
Bir geçitti burada, geçit vardı.
Geçit burasıydı.
Suriye'ye gidenler, Çermi'ye gidenler kayığına geçiyordu.
Yani geçit olduğu için hep geçitli diyorlar.
Hani tahta kayığına. İşte o adı böyle koymuşlar.
Heh.
Ha, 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 sonra ha, geçiyor.
Ondan sonra Geçitli.
Evet. Yani geçit.
Eskiden Kılık.
Geçit çoktu burada.
Anladın mı? Şimdi eski sorarsan burası kasaba, yani Rumlar zamanında kasabaya geçiyor.
Ha, şimdi gel, gel sizden önceki nesle gel.
Haliteye. Dur. Ya neslere ki şimdi bak bu ortam var ya.
Berzo.
Bu ortam bu bir yana.
Heh.
Kilise vardı. Eserler kiliseler daha dağların içine yapılıyordu böyle her şey.
Halara adını da Barzo'dur.
He? He.
Buranın ismi Berzo.
Kaldı altın kaldı böyle.
Kürtçe Berzo. Buranın sahibi aslında Berzo.
Eser çok bizim köyünden bak hala yerleri vardır yani. Yapılı yerler, eski eserler çoktur orada. Su altına kaldı.
Hep suyun altında kaldı.
Suyuna kaldı, evet kaldı gitti.
Şehirdi burada. Eski, çok eski tarihi bir şehirdi burası.
Şu diyor kasabada Rumlar zamanında diyor.
Eski şehir.
Rumlar
Haliten Rumlar geldi buraya gezdiler ya. Elinde halite vardı. Dedi eski zamanda burası Kaf kasabası okunuyordu. Kaf kasabası. Kaf da Bağır'da bir mezra var ya.
Evet.
Bak mezra karşısında mezra var mezra. Şimdi bizim mezra. Kaf mezrası. Onun üstündeki bir kaya görünüyor mu? Kaya var bak. Damların ha, ha böyle yukarıda yukarı.
Sol tarafa doğru. Evet.
Onun altı boşluktur. Mağaradır ya.
mağaradır, çok büyük bir
Bunlara Kaf derler eski zamanda, tarihe geçmiş. Oraya bağlamında Kaf kasabası deyince. Yani bu yabancılar geldiler, turistlerin haritası vardı ya.
Evet.
Dedi, burası da kralın ismi de Barzo'dur. Barzo. Eskiden ha.
Buranın.
Rumlar zamanında.
Berzo.
Ha ha bura. Buranın adı öyle koymuşlar.
Ha, ismi Berzo aslında.
Berzo diyorlar ama o kralın ismidir. Anladın mı?
O dönem
Ha o dönem ha.
Tabii.
kralın ismini almış burası.
Ha, kralın ismini almışlar buraya. Bura hepsi incir ağacı. Buraları.
Nar ağacı.
Nar ağacı. Ne dersen bulunur yani burada yine.
Ceviz, armut, seftali, her türlü meyve de bulunur.
Şeftali ne dersen meyve bulunur yani.
Şu anda mesela buradan Gerger'e kadar bütün su buradan veriliyor. Bütün köylerin, Gerger'in suyu bizim köyden veriliyor.
Sen gidersen bizim bu dere suyunu, suyunu görse inanmazsın su çeşme, çeşme suyudur.
Gerger'in suyu burada.
Geçemezsin. Bol.
Yani buradan Gerger'e kadar
İnanmazsın ki bu yani çeşme suyudur yani akan su var ya. Ha, kaya alta çıkıyorsun görse dereye gidersen diyor ama çoklar geliyor diyor inanmıyor bu çeşme suyu değil bu deredir bu yani bir şeydir ha.
şu gördüğün kayanın dibinden
Bu kadar maşallah çıkıyor.
buradan Gerger'e
Geçemezsin.
Çok güzel.
Burada köye gidiyorsun.
Gerger'in suyu Geçitli'den gidiyor.
Gel gel. Su burada gidiyor. Ha buradan gidiyorsun.
Maşallah manzarası da çok güzel. Harika bir manzarası var.
Beğeniyor musun? Beğeniyor musun? Güzel yani burada.
Beğenilmez mi?
Ha, ne bileyim yani. Bu etrafında tüm tarlalar. Hepsi bol.
Peki balık tutuyor musun sen burada?
Tutuyoruz. Ha, ihtiyacın var tutar. Kefil isterse tutabilir. Ki.
Sen de tekne falan var mı buralarda?
Tekne benimki vardı ben sattım geçen günler. Büyüktü ben sattım ben.
Bizi niye beklemedin?
Yine var. <laughs> Var yine var çağırırım gelir.
Yani biz bir şöyle tur atsaydık, bir gez.
Yine atarız. Yine emrinizde var. Karşıdan çağırırsan bizim yanımız var. Gelir yani temeledim ben. Dedim geldiğiniz zaman dedim ben gelin dedi tamamdır. Başım üstüne.
Gelecek.
Gelecek ha.
Peki sen ömrünü, hayatını nasıl yaşadın? Geçitli'yi anladık. Biraz seni tanıyalım.
Vallahi ömrümde eskiden daha eskiyi anlatmıyorum. Çok zorluk çektik. Ha, çok zorluk çektik.
Anlat, daha eski anlat.
Mesela çift sürüyordu. Hani harmanlar ikisine döndürüyordu. Rüzgar gelmiyordu. Bir hafta rüzgarı bekliyordu. E, bu zamanda artık Ne bileyim daha bu o zamana tarihine göre cennet, de cennet olmuş.
O zamanın geçimini
Dünya cennet olmuş ha.
Şu an iyi.
<laughs> Ha, dünya cennet olmuş.
Peki burada bir de okul var.
Okul nerede? He, bizim okul var.
<laughs> Yok mu?
He. Var, burada var. Ben zannettim oraya diyordum. Ben o eskide vardı.
O eskide kaldı. Orada orada bir tıp merkezi varmış.
Vardı. Eskide de bu köye hiçbir köyde okul yoktu. Seyyar, seyyar okulu kurduk biz oraya. Katırla, eşekle demirleri getirdik. Konta plakına yapıldı. Üstünde keremit. Daha hiç okul köylere gelmeden önce biz getirdik oraya.
Peki siz tahsil dereceniz?
Kime?
Sizin.
Benim.
Evet.
Benim hiç ilkokula da gitmedim.
E, tamam da katırlarla demirleri taşıdık.
Ya da ben sessizlik ama daha ben o zaman kırk yaşındaydım ha.
Yeni mi oldu?
<laughs> Ya eskiden değil, yeni geldi ya. kırk, kırk yaşından sonra nerede öğreneyim, nerede okula gideyim?
Peki hiç gurbet hayatın oldu mu?
Kur, kurbet hayatında biraz Adana'ya git, gitmiştim yani ama çok zahmetteydim ya, görmüşsün. Patozda, Çeltik patozunda çalıştım. Ne bileyim yani. Şimdi de Allah'a şükür bolluk oldu. Çocuklar uçtu gittiler Alanya'ya. Benim, ben de burada her tarafa aldı. Benim buradan bir onar yaptı. Beni hacca gönderdi benimle hanımı. Allah'a şükür benim ihtiyacım yani Allah'a şükür yok. Allah razı olsun çocuklarımdan. Ben memnunum. Ha, buradan havayı alıyorum. Ne yapacağım? Bugün yarın öleceğim zaten. Kim kime kalır? Dünya kime kalır?
E sen de gitmeyi düşünmüyor musun?
Yo yo yo. Ölene kadar hiç gitmek istemiyorum. Oraya gidiyorum, misafir oluyorum, gıcık alayım oraya. Neminin, çölü çıplağının bu yaştan sonra bana göre değil de.
Niye yani bu yaştan sonra genç olsaydın sana göre mi?
Genç olsaydı gitmezdim oraya. Orayı istemiyorum.
Yani hiç bana göre değil.
Yo yo yo. Buraya, buradan dedim öleceğim, burada öleceğim.
Rabbim sağlıklı ömürler nasip eylesin.
Hamdolsun sana iyiyim, ben şikayetçi değilim. Yani sağlığım iyi yerindedir ben.
Çok iyi.
Hiç yani doktora muhtora bir ihtiyacım kalmadı. Yani gitmemişsem deva, ulan çok çekmedi, acı acı çekmemişsem.
Baksana havanın güzelliğine.
Ha.
Doğallık var. Narın kendi bahçenden su.
Var, ben geçen bir hafta önce Adana'ya gittim. Bizim akraba topladı. Gelen diyor ho ho sen gençsin. Ho ho sen artık gençsin. Senin yaşında hep buraya gelen gittiler. Dedim havası, ben havası sevdim, oradan kaldım. Siz de kalsaydım. <laughs> Hep havada bak nasıl temiz hava giriyor. Gidiyor.
Böyle bir al bakayım bu temiz havayı.
Ha sen de almıyor musun? <laughs> Al bakalım.
<laughs> Ben de alıyorum. Ben de alıyorum.
Bu, bu iş ele geçer mi ki yani?
Tren gelir, hoş gelir. Ley ley limi limi ley. Odaları boş gelir. Mini mini güzel gel bize. Duydum yar bize gelir. Ley ley limi limi ley. Sefa gelir, hoş gelir. Mini mini güzel gel bize. Beydağına kar yağar. Ley ley limi limi ley. Kar altında güller var. Mini mini güzel gel bize.